Sessiz dedim.
Kafadan kontak, parlayan Nike. Kontak sarman, ben değil Mike. Sen değil hype lan, sokaklar fight. Pump action, lever, shotgun type.
Başlattım, ben başlatacağım.
Vay baş.
Ya binsene şu arabaya.
Ananı ham yapın. Ananı.
Ne diyorsun lan? Malsınız siz ya.
Sensin o kardeşim.
Nagatomo.
Ne dedi Tomo?
Ne dedi Tomo?
Soldado'nun dediğini.
Büyülü kapkara odalarda. Tabii ya. Tüm kara.
Beyler challenge yapalım, hiç ölmeyelim.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Yeminde ne varsa ve beni çok ciddiye alma. Hiç üzerine alınma. Yalnız geziyorum şehirde ama.
Buradan hemen equipment'ları alalım.
Tamam. Şuradan giriş yapıyorum.
Oradan girelim ya.
Nereden geliyor Niga?
Canım oğlum ye. Afiyet olsun.
Buraya kim sıçmış abi? Bu ne bok var ya yerde.
Tamam sen siliyorsun, sen siliyorsun.
Kral siktir git.
Gitmememiz lazım, şu duvardan gelin. He duvardan. Git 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 git, duvardan git.
Gel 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 gel.
Tamam gir direkt.
Aç kapıyı.
Tam onu ama çok, çok patlatınca şey oluyormuş. Alarm çalıyormuş.
Çok da
Kim dedi oğlum ya?
Yarrağımda.
Gözükte gözükte.
Dayı bu ne amına koyayım ya?
Koş, aha burada.
Burası. Tamam.
Siz baba pro muyuz ya?
Hadi bakalım.
Gir, gir, gir,
Aşağı inelim hemen.
Hop baba prolar gel.
Oğlum biz asansör çağırmadık mı?
Yok ya boşver lan, böyle daha Allah.
Burası farklı asansör.
Aynen. Bana şuradan bir taş bloğu alsana ya.
Allah.
İn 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 in
İn
in in in in in in in in
in
in in
Babalara bak ya.
Tamam. Şimdi aç kapıyı aç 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 aç. Burada da şey yapmayalım çok. Gizli gizli öldürelim.
Gizli gizli yapılmıyor galiba.
Çekil aga, ben deneyeyim mi bunu? Ya yok zaten şeymiş ya.
Oğlum Bu direkt şey.
Hacker. Aynen bu kart direkt.
Sokçu sokçu.
Şuradaki De.
Lan yürü. Lan yürü lan. Lan oğlum yürü lan.
Hallik dur.
Lan yürü lan.
Adam var. Adam ölmüyor.
Bakımda...
Lan çek lan şuradan çek, ağzım bok kokuyor.
Oğlum.
Orası ana.
Bu kim amına koy-
Abi direkt gelin şey kurtuluş polislerden hızlıca.
Benim lastik yine patladı ama.
Bir de benimkinin alınması lazım.
Bir sana kanal şakası yaptım.
Tünelde misiniz?
Anamında öyle.
Yani şeye götürmem lazım.
Ay. Bilmiyor ananı sik.